Sıkma.
Evet, tepside bir sürü su topları, su balonları var. Evet, bir tanesini de Ela aldı. Üç. Allah. Ela sen de at.
Ben sana sıkma diyorum ya.
Ela sen de at hadi. Ela sen de at. Ayt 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 Ela. Ela zıpla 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 üstüne.
Yavaşça tut.
Ela zıpla üstüne. Bir dakika. Bir dakika. Allah, Beste attı. Oo, patladı.
Hı, öyle fırlat.
Bir dakika. Bir dakika. Hoppa. Allah. <laughs> Beste ne yaptın? Ela at bakalım. Ela at. Allah. Ela'ya su attı. Ela at bakalım.
Ela'ya.
Bir dakika Beste. Ela'yı çekeceğim derken Beste'nin bütün balonları patladı. Evet Beste at. Pembe balonunu at.
Sıkmadan fırlat.
Hop. O patladı. Son Best Eloş atsın.
Bunu da Eloş. Fırlat. Tamam, bitti.
Bitti. Hadi alkış.
Hadi gelin içeri gidelim.